Fürkat içinde yanaram, derdüme eyle çare gel! Yareli olmuşam gör uş, bağrım içinde yare gel! Ayrılık ateşi içinde yanarım, gel de çaresine bak. Yaralanmışım, işte yara bağrımın içinde, gel de gör artık. Sabrımı garet eyledi, kaptı gamün kararımı, bunca cefayı gör ki gam kıldı bu bi karare gel! Senin gamın sabrımı yağmaladı, tüketti, tahammülümü kapıp götürdü. Bana bu ne yapacağını kestiremeyene gamın ettiği cefayı gör. Gamden egerçi fürkatün bin çeri çekti üstüme, sen bana bessen anları kırmaya yek süvare gel. Üstüme ayrılığın binlerce gam askerini saldırttı. Bana sen yetersin. Onları kırmak için hemen atlan da kanatlan, gel, gel artık. Düştüğüm ayrı senden uş yanar od oldu canıma. Ey gözümün çerağı sen yakma beni bu nare gel. Senden ayrı düşüşüm bak işte canıma yanar ateş oldu. Ey gözümün ışığı, ne olursun beni bu ateşte yakma, gel artık. Zülf-ü ruhun visaline susadı ey kamer gözüm. Ey kamerün katinde yüz ay ile gün sitare gel. Ey ay yüzlüm, ey ayı andıran yüzümün yanında yüz tane ayın, güneşin yıldız kaldığı güzel, gözüm zülfünle yanağına susadı. Onları şiddetle göresi geldi, gel artık. Mihnet içinde garkayem fürkatüne ulaşalı. Çek sanema bu vartaden zevrakumi kenara gel. Ayrılığına düşeli, sıkıntı deryasına batmış haldeyim. Ey sevgili, can kaynağımı gel de bu tehlikeli bataktan kıyıya çek. Benden ayırma vaslini nice ki şad olur adu, yüreğini adulerin yarelü eyle yare gel. Düşmanın sevineceği şekilde bana sana kavuşmuş olma saadetinden mahrum etme. Düşmanların yüreklerini yara yara yarala.
Düşmüşem ahu naleye senden olalı ayrı ben. Görme reva bu halimi, koyma bu resme kare, gel! Senden ayrıldım ayrılalı, ah etmeye, inildemeye koyulmuşumdur. Bu hali bana reva görme. Böyle davranmayı bırak, gel artık. Muntazir oldu vaslüne hasret derdi çok gönül. Hoş degül anı yandırıp vade-i intizare, gel! Hasreti, derdi çok olan gönül sana kavuşmayı gözledi. Onu sürekli gözleme bekleyişinin ateşine yakman hoş değil. Canım içinde mihrini gizler idim saçın gibi, şevk ruhundan ey peri perdesi oldu pare, gel! Saçın yüzünü nasıl örterse ben de sevgini canımın içinde öyle saklardım. Gel ey peri, sana ulaşmak isteği arzusu can perdemi dağladı, can perdemi parçaladı, sabrım, tahammülüm kalmadı. Canu teni nesiminin sen sen ü senden özge yok, ol ki ne sen sen, anı gör can ile tende are, gel! Nesiminin canı teni sensin, onda senden başkası yoktur. Sen olmayanı gel de canda tende ara, göreceksin ki onda ne varsa sensin, gel artık.